Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve iş yerime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, bugün karşınıza yorumlarda abla kohlera videosu gelsin artık diyen arkadaşlarıma çekiyorum. Evet bakın bu iş yerindeki kohleram çiçek açmaya başladı. Bir taraftan da tomurcuklarını veriyor. Kohleranın bakımı nasıl olmalı? Nasıl bir yerde konumlandırmalıyız? Bundan bahsedelim. İlk etapta özür dilerim arkadaki gelen seslerden. Hepinizden özür diliyorum. Ee, İlk etapta kohleranın konumundan bahsedelim. Kohleranın konumu böyle hafif arada sallanan, hani ceyran rüzgarı diyoruz ya, o rüzgardan gerçekten çok hoşlanıyor. Rüzgar böyle yapraklarını şöyle ya da çiçeklerini, adı üstünde küpeli, küpeliler biliyorsunuz ki Karadeniz kızı, bu da Japon küpelisi diye geçiyor ya veyahut da küpeli diye geçiyor veyahut da komşu çatlatan diye geçiyor. Evet, rüzgarda şöyle hafiften böyle sallandığı zaman yaprakları koca koca oluyor, çiçeklerinin verimi daha da fazla oluyor. Evet, kohlera bol havadar, hafiften böyle rüzgarla sallanan yerlerden çok hoşlanıyor. Suyu çok seviyor. Gün aşırı ben buna kesinlikle ve de kesinlikle suyunu veriyorum. Kürlerini de aynı şekilde burada hiç ihmal etmiyorum. Evet, çoğaltmasına gelirsek çoğaltması nasıl oluyor? Aa, burada da bir tane tomurcuğu var. Evet, yaprağının altına saklamış. Bakın arkadaşlar, şuradan şöyle bir tane şunu söküp de yerine başka bir yere koyduğunuz zaman çoğaltması bu kadar basit. Çok da çabuk tutan çiçek türlerinden biri. Menekşegillerden ama menekşegillerden değil arkadaşlar. Menekşegil grubuna benziyor yaprakları. Ama menekşe gibi çok aşırı nazlı bir çiçek türü değil. İlkbaharda çiçek açmaya bir başlıyor. Bir yaz boyunca aynen bu şekilde şuradaki çiçekleri kararıp dökülüyor. Yeniden arkasından böyle tomurcukları geliyor. Hafiften yaprakları böyle tüylü. Hani menekşegiller dediğimiz bundan kaynaklanıyor. Bakın yapraklarında şöyle tüylerini görebiliyor musunuz? Bakın şuralarında tüyleri var. Evet, tüylü ama dediğim gibi menekşe gibi nazlı değil. Sadece konumunu çok iyi ayarlayın ve de kürlerini çok düzenli bir şekilde verin. Ondan sonra değmeyin keyfine. Toprak seçimi nasıl olmalı? Bakın benim evdeki toprağımı ben buraya da getiriyorum. Toprağımı gördüğünüz aynı toprak. Toprağınızın içinde vermikül, torf var ise evet arkadaşlar, geçirgen bir toprak demektir. Çiçekçinizden alırken vermikül ve de torf olmasına, perlit olmasına kesinlikle dikkat edin sevgili arkadaşlar. Aman düşürmeyeyim. Evet, az önce çünkü bir saksımı buraya koyarken düşürdüm. Ufak bir kaza yaşadım.
Evet, toprağınızı alırken vermikül, torf ve de perlit olmasına kesinlikle ve de kesinlikle dikkat edin sevgili dostlar. Kür olarak ne vereceğim ben bugün? Evet, şöyle kürümü de şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, soğanı buradan ben dün ıslattım gittim. Gördüğünüz gibi çok da güzel böyle rengi çıkmış. Evet, soğan aynı zamanda bakın çiçeklerimizin çiçek açmasını sağlıyor ve de çiçeklerimizi çiçek açtırıyor. Aynı zamanda toprağın mineralini artırıyor sevgili dostlar. Ve de soğandaki e, azot vitamini, fosfor vitamini ne oluyor? Çiçeklerimizin daha da güzel, sağlıklı bir şekilde yapraklarının böyle pırıl pırıl olmasını sağlıyor. Evet, bu da benim öncesinden de zaten videosunu çekmiştim. İş yerimdeki kalanşom. Evet arkadaşlar, kalanşolar hakkında o kadar güzel bir bilgi öğrendim ki onu evdeki videolarımla sizlerle paylaşacağım. İnşallah bomba bir video geliyor sizin için. O videoyu izlediğiniz zaman herkesin elinin altında bulunan bir kür. Bakın benim iş yerindeki bu kalanşom öyle bir hastalandı ki şu alttaki yapraklarını size şuradan şöyle hatta bir koparayım mı bir tanesini? Bakın şöyle koparayım. Şu yaprak yumuşaması var ya arkadaşlar, şu. Şu yaprak yumuşamasına öyle bir şey buldum ki inanamayacaksınız. Herkesin evinin el altında var ama biz çiçeğimiz ölür mü diye korktuğumuzdan dolayı az veriyoruz. Bakın çiçeğimin yapraklarını gördünüz mü? Ne kadar canlı, pırıl pırıl ve de semsert. Hani elimizi değdiğimiz zaman da böyle pıtır pıtır düşmüyor ve de aynı zamanda o kürü verdikten sonra bir taraftan da böyle taze sürgün çiçekleri gelmeye başladı. Evet, şimdi gelelim bugünkü vereceğim küre. Bugün şunu bakın arkadaşlar, soğanı ıslattığım soğanı, evet buradan şöyle çiçeğime hepsini buna veriyorum sevgili arkadaşlar. Kohleraya veriyorum. Evet, eğer ben bakın sadece şöyle göstereyim, bir tane soğanın kabuğu, yani bir kabuk şöyle yan dal olaraktan çık ıslattım. Eğer çok fazla ıslattıysanız ve de bu çok fa-, e, koyu bir şekilde rengi olduysa birebir bardak olmak şekliyle kesinlikle ve de kesinlikle seyreltiniz. Seyretmezseniz bu sefer de çok fazla, e, mineral yüklemiş olursunuz. O da toprağın P H değerini düşürür. Dikkatli bir şekilde olun, ne olur. Kullanırken dikkat edin sevgili arkadaşlar. Ben şimdi dediğim gibi bakın çok fazla seyretmedim. Çünkü ben bunu ıslattım. Ee, sabah bir seyrettim bunu, diğer çiçeklerime verdim bu kalanı. Onun için siz birebir ölçü olmak üzere ıslattığınız kürü seyreltin. Ben her videomda söylüyorum, her şeyin azı karar, çoğu zarar. Ne olur arkadaşlar, verdiğim ölçülerin dozunu aşmayınız. Evet, kohleranın bakımından bahsettik. Kohleranın bakımı gerçekten çok kolay. Herkesin evinde kolayca yetişen çiçek türlerinden biri.
Ya sabah güneşini görmeli ya da öğleden sonra yakıcı olmayan, bakın eğer çok yakıcı güneş görür ise aynı böyle yapraklarında kurumalar meydana gelebilir. Bu kuruyan dalları da üzerinde durdurmayın, atın arkadaşlar. Yapacağınız en güzel bu. Bakın bu kendi kendine de buralardan çoğalabiliyor. Şuradan şöyle bak yan taraflarından böyle taze, şuradan buradan taze rizomlarını veriyor. Rizomları böyle küçücük kurçuk şeklinde. Evet arkadaşlar, onu, o rizomu bile diktiğiniz zaman kohleranız çoğalabilecektir. Evet, bunlar da benim küçük küçük ördeklerim. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Bakın şöyle gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, ördeklerimi gördünüz mü? Çok güzel değil mi? Bunları benim iş arkadaşım bana hediye etti ki saksının kenarlarına koy abla, böyle aksesuar olsun diye. Evet, ben de saksımın kenarlarına koydum. Burada böyle aksesuar olsun, güzellik katsın çiçeklerime diye. Evet sevgili dostlar, bugün kohleranın e, kalanşodan çok kohleranın bakımıyla e, konuşmak istedim. Kohleranın çoğaltması, rizomunu alıp veyahut da dalını alıp ister suda köklendirip dikebilirsiniz, isterseniz direkt toprağa saplayabilirsiniz. Toprağın nemli olmasına dikkat edin. Yaz aylarında suyu çok seviyor, e, rüzgarı çok seviyor. Adı üzerinde küpeli çiçeği olduğundan dolayı rüzgar, rüzgarı çok seviyor arkadaşlar. Yaprakları böyle küpük, çiçekleri böyle sallandıkça çok hoşuna gidiyor. Konum olarak aydınlık bir yerde bulundurun ve de ya sabah güneşini ya da öğleden sonra güneşi veyahut da balkonunuzda konumlandırabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Suyunu da toprağını nemli bırakın. Drenajını iyi bir e, saksı sağlayın. Suyu içinde kalmasın, aksın yani kökünden aksın ki kök çürümesine neden olmasın. Evet arkadaşlar, inşallah evdeki kohleramı da en kısa zamanda çekimini yaparım. Bu iş yerimdeki kohleram göz alıcı böyle güzel rengiyle sizlerin inşallah gözünüzü okşamıştır. Bugünlük benden bu kadar. Bir başka videomda buluşmak ümidiyle. Kendinize iyi bakın. Bol çiçekli günlerde, musmutlu günlerde kalın. Hepiniz tek tek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.